Evet arkadaşlar, bugün şey toksik K-pop fanlarının hakkında konuşacağız. Yani mesela şimdilik örnek verirsem YouTube Shorts'ta belki kalmadı ama Instagram keşfetimi salmıyor amına kodumun veletleri bak. Ne yapıyorlar biliyor musun? Üçüncü sınıflar geliyorlar. Şey üçüncü sınıflar, üçüncü sınıf hayat bilgisi defterinin böyle üçün yanına bir yazıyorlar. Ben üçün, ben on üçüncü sınıfım, merkezden büyüğüm. Bez de senin amına koyayım o zaman ya. Siktir et git keşfetimden, ben N-word söyleyen dayılar izlemek istiyorum belki ben. Size mi kalmış amına koyayım keşfetimi? Salın siktirin gidin amına koyayım bak. Siktir edin yani. Bak, K-pop fanları ikiye ayrılır. Kendine diğerlerinden üstün gören. İkincisi ise normal sadece K-pop dinleyen insandır. Ve çoğunluğu şey kız yani, pek bir şey diyemem zaten, yoksa dava aç açarlar bana. Belki açmazlar ama bilmiyorum. Bana, bana göre bu bölümdeki gibi gibidir yani toksik ve K-pop fanlarının beyni böyledir bana göre. Şimdi başka bir konuya geçecek olsam büyük bir ihtimal şey ne desem ya, neyse bilemedim.
تصدى الطيران الحربي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.